Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçekten çok lezzetli bir yoğurtlu erişte salatası tarifi vereceğim. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle uygun bir tencerenin içerisine iki kase kadar erişteyi alalım. İçerisine tavuk girecek. Ben tavuğu önceden haşladım. Tavuğun suyunu şimdi eriştelerimizin üzerine dökelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyip erişteleri haşlamaya bırakalım. Ve biz içerisine girecek olan diğer malzemeleri hazırlamaya geçelim. Öncelikle sekiz dokuz adet kornişon turşum var. Turşuları ince ince doğrayalım. Gerçekten çok pratik ve gerçekten bir o kadar da lezzetli bir tarif oluyor. Günlerinize, sofralarınıza gerçekten çok yakışacak. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Evet, turşularımızı doğradık. Şimdi içerisine girecek olan bir kutu konserve mısır var. Mısırımızı da hazırlayalım. Ve içerisine demiş olduğum gibi önceden haşlamış olduğumuz tavuğumuz var. Tavukları da ince ince küçük parçalara ayıralım. Bu arada eriştelerim haşlandı. Ben soğuk sudan geçirdim ve karıştırma kabına alalım. Şimdi benim önceden derin dondurucuya atmış olduğum dereotlarım vardı. Taze dereotum yoktu. Sizin taze dereotunuz varsa bir demet dereotu doğrayabilirsiniz. Dereotlarını, mısırı, kornişon turşuyu ve tavuğumuzu karıştırma kabına alalım. Ve yaklaşık iki su bardağı yoğurdu içerisine dökelim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip güzelce karıştıralım ve servis kabına alalım.
Şimdi üzerine yağ yakacağız. Bir tavanın içerisine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağını alalım. Üzerine de dövülmüş cevizlerim vardı. Cevizleri ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biberi ekleyelim. Cevizlerin kokusu çıkana kadar kavuralım ve salatamızın üzerine gezdirelim. Bu arada ben cevizli sosu hazırlıyorum ve servis aşamasında kaselere böldüğüm zaman kaselerin üzerine cevizli sosu döküyorum. Siz dilerseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ceviz bu salataya gerçekten çok yakışıyor. Mutlaka cevizli yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve tabii ki bir de bu salatamıza acılı sade cips, baharatlı olmayacak. Sade cips e, küçük parçalara böldüm. Şimdi cipsimizi de gezdirelim. Ben acılı sade cips bulamadım. O yüzden evde baharatlısı vardı. Ama gerçekten acılı sade cips bu salataya çok yakışıyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Lakin baharatlı olmasın. Evet, salatamızın son hali bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli oldu. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.